Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben elhamdülillah çok şükür iyiyim arkadaşlar. Görüyorsunuz ki hemen hazırlandım. Rümel sürmedim arkadaşlar. Çünkü zaten e, kısa hemen gidip geleceğiz eşimle. Birkaç işimiz var. E, çok mesaj alıyorum. Bu aralar niye e, video paylaşmıyorsun diye. E, sıklıkla video paylaşmıyorsun Dilan, ne oldu diye. Instagram'dan özellikle özelden mesajlar alıyorum. Biliyorsunuz ki özelden e, mesajlara da cevap veriyorum. Söylemiştim zaten. Beni Instagram'dan da bu arada takip edebilirsiniz. Buraya ekleyeceğim. Ee, arkadaşlar çünkü e, müsait olamıyorum. Ondan dolayı çekim yapamıyorum. Bir de böyle hani nasıl desem öylesine bir çekimler de yapmak istemiyorum. Güzelce çekim yapmak istiyorum. Ondan dolayı e, bayağı bir yoktum. Yani dört günlük falan yoktum. Yani atıyorum video ama araya böyle mesafe dört gün, üç gün falan koyuyorum biliyorum. Ya beni izlemeyi çok seviyormuşsunuz. Ee, sürekli video atmamı istiyorsunuz. Evet ama sürekli bilmiyorum. Yani deneyeceğim arkadaşlar ama bu aralar çünkü gerçekten müsait olamadığım için atmıyorum. Ondan dolayı bunu da açıklamak istedim size. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Son attığınız, son attığım videoda o kadar güzel mesajlar atmışsınız ki hem özelden olsun hem yorumlardan olsun çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bana abone olup beni takip etmeyi ve izlemeyi her zaman unutmayın arkadaşlar. Bu arada beni arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Çok çok mutlu olurum. Onlar da bana abone olup beni izleyebilirler. Öyle arkadaşlar, şimdi hazırlandım dediğim gibi. Böyle hemen şalımı yaptım. Bu şal motifini çok soruyorsunuz arkadaşlar, nasıl yapıyorsun diye. Bir şey yapmıyorum. Ortadan böyle şalımı getiriyorum arkadaşlar. Ortadan getirdikten sonra da böyle penye şal bu arada. Penye şal da bu arada ben penye şalı çok seviyordum. Bayağı takıyordum. Ama bu aralar takmıyorum ve o yüzden özlediğimi hissettim. Bu kumaşta bir penye şal arıyorum. Çok zor buluyorum. Hatta bulamıyorum. Yani bana yazabilirseniz sevinirim. Çünkü Viyana'da gerçekten e, istediğim şalı bulmak çok zor. O yüzden yazarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. E, belki bugün Primark'a uğrayabilirim. E, içlik almayı düşünüyorum kendime. Tight şeklinde olan. Çünkü gerçekten onlar hem sıcak tutuyor hem de rahat arkadaşlar. Ya bir tane var benim ama bir tane yetmiyor. Eşim de dedi bence birkaç tane alalım. Çünkü burada Viyana'da havalar çok soğudu arkadaşlar. Ben neyi anlatıyordum? Şu an konudan konuya geçtim.
Heh, şalı nasıl yaptım? Şalı ortadan alıyorum arkadaşlar. Orta iza alıyorum. Ondan sonra direkt bonenin hizasında, çok öne getirmiyorum. Bonenin hizasından getiriyorum. Şurayı katlıyorum, iğneliyorum. Bir tane buradan, özellikle şu kısımdan alıyorum. Şuradan alırsam çok büyük gözüküyor. Onu da sevmiyorum görüntüsünü. Şu kısımdan şalımı alıyorum. Bir de buradan alıyorum. Sonra böyle böyle atıyorum. Bir de burayı salaş bırakıyorum. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Çok yakıştırıyormuşsunuz. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Eminim ki sizlere de çok çok yakışıyordur. Ee, şal olsun ya da açık e, beni takip eden insanlar olsun. Hepiniz çok çok güzelsiniz. Kalbiniz güzel. Yazdığınız yorumlar güzel. Özelden yazdığınız mesajlar güzel. Yani sizleri çok seviyorum. İnşallah her zaman bu şekilde iyi insanlarla devam ederim. Öyle arkadaşlar. E, hazırlandım. Eşimi bekliyorum şu an. O birkaç işini hallediyor. Sonra gelip beni alacak. Ondan sonra e, çıkacağız. Bugün hava çok güzeldi. Bir de Viyana'da arkadaşlar bu aralar gerçekten havalar o kadar kötü ki yani karanlık bir çekim oluyor. Düzgün bir çekim olmadığı müddetçe yani çekimin anlamı kalmıyor. Işık kalitesi kötü olunca bilmiyorum, ben şahsen pek sevmiyorum. Bugün hava güzel ve dedim ki özledim sizleri, çekim yapmam lazım. Çünkü takipçilerim çok izliyor. Ondan dolayı çekim yapmak istedim arkadaşlar. İnşallah Primark'a gidersem çekeceğim. Eğer ki gidemezsem de bakalım. Çünkü Primark'ta uzak, ondan dolayı başka bir yerde eğer ki içliği bulursam Primark'a gitmem belki. Ama gidersem dediğim gibi Primark'ı size çekeceğim arkadaşlar. Sizi de bugün yanımda götüreceğim inşallah. Öyle arkadaşlar, şimdi tekrar bugün hava yani böyle durduğuna, ışık durduğuna bakmayalım. Çünkü Viyana'da gerçekten o kadar çok soğuk olduğu için sanırım hemen kaban giymem lazım. Ya o kahverengi kabanı, kısa kabanı giyerim ya da siyah kabanı giyerim, bilmiyorum. Çok da böyle kalın giydiğim zaman o kadar bunalıyorum ki, sizde de böyle oluyor mu? Gerçekten üst üste giydiğim zaman terliyorum ve bunalıyorum. Hele ki tesettürlü insanlarda bu daha çok oluyor. Ya ben öyle düşünüyorum. Yani gerçekten çok bunalıyorum. O yüzden ince yapılı şeyleri daha çok tercih ediyorum. Yani alttan kalın giyiniyorum ediyorum ama üstten de yani arkadaşlar insan bulanıyor.
Geliyor. Üstten
Ondan dolayı arkadaşlar bakalım. O siyah kaban birazcık da olsa şey.
şey.
Bu arada Bu arada bana siyah kabanı da sormuşsunuz. Siyah kabanı nereden aldın diye. Ben arkadaşlar deli gibi o şekilde bir siyah kaban arıyordum. H and M'e baktım ama orada bulamadım. Ondan sonra bir sürü mağazalara girdim, baktım Viyana'da. Bulamıyordum o şekilde bir siyah kaban. Hani o uzunlukta istiyorum. Komple uzun da istemiyorum. Uzunluğu o kadar iyi ve duruşunu da o şekilde istiyordum. Ya şeyde buldum. New York'ta buldum. O şekilde de aldım. Yani bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, şimdi Şimdi, e, şimdi hemen üzerimizi giyinelim. Ondan sonra çıkalım. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, kabanımı bunu giydim. Çünkü diğerleri çok çok kalın. E, bu yüzden de rahat edemiyorum söylediğim gibi. Şöyle şalımı da şuradan böyle yaptım. Çok da güzel oldu. E, ne yapacağım? E, ben diyorum ki acaba hava soğuk ya arkadaşlar, şey alsam mı böyle atkı? Bilemiyorum. Alsam mı almasam mı? Neyse bir botlarla ben cebelleşeyim. Hemen dönüyorum size. Bakın arkadaşlar, bu botlar var ya, gerçekten beni yoruyor. Ama görüntüsü de bir o kadar hoş. Çok seviyorum. O yüzden giyeceğiz bunları. Yani o kadar bot bakarım ama yine aklım fikrim buna gider. Tekrardan bunu alırım. Çünkü çünkü gerçekten görüntüsü, tarzı o kadar cool ki tam bendeki sadece çok zor takılıyor. Şuradan bir bakayım kendime. Ay, o tatlı bebek iniyor. Hemen onu kaçırmamam lazım. Evet, bebek maalesef ben çıkana kadar gitti. Aslında yetişti, merhabalaştık ama çok tatlı arkadaşlar. Böyle gözleri falan çekik, o kadar tatlı ki. Neyse böyle hazırlandık. Ee, şimdi Ömer'i bekleyene kadar birazcık dışarıda hava almak istiyorum. O yüzden birazcık çıkacağım, yürüyüş yapacağım. Ay, nefessiz kaldım. Kapıyı da şükür kilitledim. Oh, elhamdülillah. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer e, tramvay yoluna geliyor. E, ben de yürüyorum, nefessiz kaldım. Yemin ediyorum şuradan hatta Ömer gelmesine doğru bir Billa var. Billa'ya uğrayayım diyorum. Ay bilmiyorum, bir dakika. Bir arayayım Ömer'i. Evet arkadaşlar, biz şu an eve geldik ve size zerre çekimi yapamadım biliyorum. Çünkü hava o kadar soğuktu ki, değil mi Ömer? Telefonu tutamıyordum bile dışarıda. Gerçekten Viyana'da yaşayanlar beni çok iyi anlar. Telefonu tutmayı bırakın, gerçekten atkı niye almadım ben ona yanıyorum. Zaten birkaç işimiz vardı. Primark'a da uğramadım. Primark'a gelseydim zaten çekecektim size demiştim. Bu arada gerçekten uğramadık ha.
Unuttuk onu.
Bakın içlik almayı unuttuk resmen. Neyse, yapacak bir şey yok. Başka gün alırız inşallah. Nasip değilmiş diyoruz arkadaşlar.
Şöyle hemen bir mineral suyumu aldım. Arkadaşlar hava gerçekten çok soğuk. Rabbim dışarıda kalan insanlara yardım etsin. Her şey için şükrediyorum. Gerçekten çok çok soğuk. Bugün bir tane Ömer beni şinitzel yerine götürdü. Ee, karı koca işletiyor Türk yeri. Çok tatlıydı kadın da. Böyle bayağı bir sohbet ettik. Çok şeker bir kadındı. Şinitzel'ları da bayağı güzeldi değil mi Ömer?
Hmm.
Ee, şinitzel'ın yanına patatesli şeyi ilk kez deniyorum. Patates neydi?
Salata.
Salatası. Çok güzeldi aroması falan. Gerçekten yanına güzel gidiyormuş bu arada. Çok çok beğendim. Öyle arkadaşlar, şimdi bunu açıklamak istedim size. O yüzden hava çok soğuktu. Eldivenlerimi de almadığım için çekim yapamadım. Zaten çok çekilecek bir şey de yoktu. Öyle bu video bu şekilde oldu arkadaşlar. Tabii ki de hemen yarın da devamını çekeceğim. O şekilde editleyeceğim. Sizinle paylaşacağım inşallah. Buradan açıklama yapmak istedim. Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba diyorum. Görüyorsunuz ki buraları budalamışlar, budalamışlar, budalamışlar. Aynen, yani çimleri yok etmişler, öyle diyeyim. Ee, böyle. Şimdi Ömer'i bekliyorum. Ee, kahvaltı yapacağız. Bu arada buradaki şey e, biberiyeydi. Ama kuzenim vermişti, toplamıştı. Vefat eden kuzenim. Ben gelir gelmez vefatından sonra bunu ne olursa olsun buraya ekmek istedim. Tabii kıştan dolayı daha da kötü oldu ama yine de çıkarmıyorum. Çünkü buraya baktıkça hatırlıyorum. Öyle arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Yani hayatta her şey oluyor. Alışmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar da şu sıralar birazcık halsizim. Kusura bakmayın, çekim yapamadım. Ama yine de elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Az önce kahvaltımı yaptım. Bu ikinci bardak çayım. Ben böyle açık çok seviyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu kadar açık mı olur? Ama böyle içiyorum ben çayı. Çok açık seviyorum. Diğer türlü çok demli acı tat geliyor. Yani arkadaşlar sanırım şifayı kaptım. Birazcık T V izliyorum televizyon başında. Bademle cevizimi şöyle aldım. Bir yandan badem, bir yandan cevizimi yiyeceğim çayla. Ondan sonra defterlerimi falan yazarım. Ama bu vlogu burada kapatacağım çünkü çok <laughs> halsiz hissediyorum kendimi. Kusura bakmayın lütfen. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Yine de elimden geldiği kadar size çekmeye çalışıyorum. Sizi ihmal etmek istemiyorum.
Öyle arkadaşlar ama kemiklerim ağrıyor, boğazlarım ağrıyor, gripim bir de sanırım Ömer de öksürüyor. O biraz daha iyi elhamdülillah bana nazaran ama sanırım zaten biliyorsunuz bir havalar ısınıyor bir soğuyor Viyana'da. Ondan dolayı arkadaşlar çok zor yani. Kalın giyiniyoruz ama yine de ben, benim bünyem zayıf olduğu için hemen şifayı kapabiliyorum. Öyle yani dostlar. Öyle o şekilde arkadaşlar. Sizler de inşallah iyisinizdir. Lütfen dikkat edin sizler de. Hele ki Viyana'da yaşayan takipçilerime daha çok sesleniyorum. Dikkat edin. Havalar çünkü gerçekten çok soğuk. Ne yağmur yağıyor ne kar yağıyor arkadaşlar. Aslında kar yağsa bu soğuk biraz daha hafifler diye düşünüyorum. Ama yağmıyor. Kuru bir soğuk var. Yani üst üste giysen de içlik giy, üst üste giy, kabanları giy. Olmuyor. Deli gibi titriyordum. Zaten bence ben iki gün önce e, izleyeceksiniz videoda da şinitzel yemeye gittiğimizde orada arabayı uzağa park etmiştik. Bayağı yürümüştük ve orada ben titreme aldı beni. Ondan sonra zaten dünden beri böyleyim. Boğazlarım <clears throat> şiş şu anda da zaten sesimden dolayı. Geçer inşallah arkadaşlar. Yani Rabbim beterinden korusun. Her halimize şükredelim. Çok şükrediyorum yani. Sizler de şükredin. Rabbim beter olaylardan korusun. Rabbim kötü hastalığa yakalanan insanlara Rabbim tez zamanda şifa versin. Ailelerine sabır versin. Çünkü bu hayatta gerçekten en önemli şey, en en önemli şey bence sağlık. Ben her zaman bunu diyorum. Sağlık gelsin, gerisi yavaş yavaş da gelse olur diyorum. Çünkü sağlığın yoksa hiçbir şey yok. Bakın mesela bir kemiğim ağrıyor, bir boğazım ağrıyor, bir halsizlik var. Çekim yapmaya bile hani zamanım olmuyor. Zor kahvaltı hazırlıyorum. O şekilde arkadaşlar. Ben şimdi e, birazcık oturacağım böyle televizyon karşısında. Size bunu açıklamak istedim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet ediyorum sizleri.